Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımı tanıtacağım. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Hadi başlayalım. İlk kuşum, yani benim kuşum Prenses. Ve alta indim. Baba bir değmesen. Siz alta görüyorsunuz sıradan. Onun adı Prenses dişi. Benim kuşum dediğim gibi. Şuradaki de Limon, abimin kuşu. O da erkek. Arkadaşlar zaten renklerini görüyorsunuz. Renk tonlarını. Burada duydukları mavi bir tane sap var. Şurada da yeşil bir tane sap var. Şimdi açıyoruz biz. Arkadaşlar prenses şimdi parmağımızı almaya çalışacağız. Limon alışık değil. Prenses yani benim kuşum alışık. Da bazılar kaçıyor huysuz olunca. Bakın geldi işte parmağımıza. Arkadaşlar dışarı çıkartamayız çünkü kaçabilir. Yine alta indim. Altta yemler var. Bir de onların yaptığı dışılar var. Çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve destek yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anlık ilk videolarım olduğu için kısa saniyelerde çekiyorum ama yakında çok uzun çekebilirim yani. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.